Ben geldim. İyisinizdir hepiniz. Çünkü ben çok iyiyim ve şu anda burada olduğum için, sizin karşınızda olduğum için de çok ama çok mutluyum. Öncelikle bugün bahsetmek istediğim konu aslında cilt bakım rutinime yeni eklediğim bir şey ve sonuçları nasıl gördüğümdü. Bu videonun çıkma sebebi de aslında Instagram storylerimde size herkesin bahsettiği ve bayıldığı Foreo'nun bende nasıl etki ettiğini ve kendi deneyimlerimi paylaşacağım. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız hemen profilimi buraya koyacağım. Buradan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda da beni TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Her gün oraya günlük içerik koyuyorum. YouTube kadar zor bir mecra değil çünkü bence. Editi yok, şeyi kolay, ulaşımı kolay. Hemen böyle tık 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 her şeyi halledebiliyorsunuz. Aynı şekilde dediğim gibi de Instagram'da da günlük olarak çok aktifim ve hepinizle iletişim kurmaya çalışıyorum. Video hakkında sorularınızı istediğiniz gibi yorumlar kısmında bana yönlendirebilirsiniz. Hepsine cevap verdiğimi zaten biliyorsunuz. O zaman Foreo ile deneyimlerime başlayalım. Öncelikle görüşmediğimiz süre boyunca nazar değmesin ama cildim çok çok iyiye gitmeye başladı. Zaten Instagram'dan düzenli olarak sizi güncelliyorum. İşte resimler paylaşıyorum, anlatıyorum, muhabbet ediyoruz falan. Ama bugün bahsetmek istediğim şey Foreo'ya ait Luna Mini üç. Zaten ben Foreo'yu birçok influencer'da görüyordum ve hep denemek istiyordum. Elime de böyle bir şans geçince gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü son zamanlarda artık makyaj yapmak günlük rutinde birazcık zorlaşmaya başladı ve insanlar oldukça alışık, kendim için söyleyeyim daha doğrusu. Daha ne kadar az makyaj o kadar iyi geliyor bana. Yani kapatıcı ürün olarak çok bir şey kullanmaktan hoşlanmıyorum günlük rutinimde. Bu yüzden de ne kadar iyi bir cildim olursa o kadar iyi diyorum. Zaten siz de biliyorsunuz çok fazla tedavi gördüm. İlaç kullandım, kuruttuk derken bir daha çıktı etti falan. Ve bir şey öğrendiysem bu da cildin tekrardan sivilcelenmemesi adına cildin gerçekten iyi bir temizliğe sahip olması. Cildimizi eğer temiz tutabilirsek hani gözeneklerimizin dolmasından, sivilce oluşumundan veya günlük yaşanan kirlenme durumundan rahatlıkla kurtulabiliyoruz aslında. Luna'yı denerken aslında bunun gerçekten çok önemli bir adım olduğunu öğrendim. Çünkü normal zamanlarda hep cildimi ellerimle yıkıyordum. Ee, ama bir süre sonra bunun yeterince hijyenik olmadığını fark ettim. Ve zaten o sırada da Luna'yı kullanmaya başlamıştım. Ve gerçekten sonuca inanamadım. Zaten den- ilk deneyimimi Instagram'dan paylaşmıştım ama yıkadığımda cildim böyle bebeksi bir yumuşaklığa sahip oluyor ve böyle içinden temizlendiğini hissedebiliyorum. Hani böyle cilt bakımına gidersiniz, oradakiler aslında bakım yapar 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 birkaç saat sonra olur falan. Sonra bir çıkarsınız kendiniz bebek gibi hissedersiniz ya, aynen öyle hissettirdi. Küçücük kullanımından bahsedeyim. Kullanımı aşırı kolay, böyle arkasında bir düğmesi var ve çalışmaya başlıyor. Cildiniz ıslak. Ay sen sus ama şimdi. Uzun süre basınca da kapanıyor bu arada. Cildiniz ıslakken üzerine günlük kullandığınız yüz temizleme jelini kullanıyorsunuz. Yalnız belirtmem gereken bir şey var. İçinde tanecikli veya peelingli olan yüz temizleme ürünlerini Luna ile kullanmayı hiç tavsiye etmiyorum. Sadece böyle normal jel kıvamında olan, içinde hiçbir parçacık olmayan tür şeyler kullanmalısınız. Zaten kullanmanız gereken süresi belli ve işte kullanma süreniz bittikten sonra alet duruyor. Aleti güzelce durulayıp cildinizi temizledikten sonra da sonuca gerçekten inanamayacaksınız. Son zamanlarda benim hormonal problemlerden ötürü çıkan sivilcelerim dışında hiçbir sivilcem çıkmamaya başladı. Bakın buradan maşallah deyin lütfen. Rica ediyorum.
Yabancı değilsiniz lütfen. Şimdi zaten biliyorsunuz benim cildim çok hassas. Bunu burada böyle ağlaya ağlaya anlatmıştım hatta size. Ve böyle kılcal damarlarım yüzüme çok yakın. Ve benim normalde kullandığım ürünlerin hepsi bana e, temizleme aleti olarak bahsediyorum. Ya alerji yaptılar, ya hassasiyet yaptılar, ya kızarma yaptılar, ya tahriş yaptılar. Aklınızın alamayacağı kadar hassas ve çirkin bir cildim var. O yüzden kullanırken ilk tedirgindim fakat bu üzerindekiler o kadar yumuşak ki hiçbir hassasiyet yapmadı bende. Ben yapacağından çok emindim ve yapmadığında çok şaşırdım. Zaten dediğim gibi e, ekstra böyle diğer mağazalarda ya da markalarda gördüğünüz gibi böyle bir cilde hışır hışır etme durumu yok. Sadece siz ürünü kullanırken biraz önce de anlattığım gibi temizleme jeliniz üründeyken yüzünüze dairesel hareketlerle uyguluyorsunuz ve gerçekten bebek gibi bir surata sahip oluyorsunuz sonrasında. Her gün iki kere kullanabilirsiniz, problem yok ama dediğim gibi aynı şekilde peeling, maske, bunları temizlemek veya makyaj temizlemek adına kullanmayın. Sadece cilt bakım rutininizi bitirirken yüzünüzü temizlemek için kullanın. Deneyimlerimden devam etmek istiyorum. İşte ben hassasiyet yapacağından çok emindim ama hassasiyet yapmadı ve çok şaşırdım. Hatta yüzümde en ufak bir kızarma bile olmadı. Hiçbir kızarıklık olmaması benim için mükemmel ötesi bir şey. <laughs> İlk bir haftanın sonunda böyle wow devasa bir farklılık görmedim. Fakat düzenli olarak kullandıkça cildinizin daha temiz, daha bebeksi ve böyle sanki yani ben mi hissettim bunu bilmiyorum ama sanki ölü derilerden daha hızlı bir şekilde arınmış gibi hissettim. Ve günlük olarak cilt bakım rutinimi bitirdiğimde o nemlendiriciyi sürersiniz ya son. Işıl ışıl bir cildim olduğunu fark ettim ama dediğim gibi ilk haftada bunu çok yaşamadım. Ama sonrasında düzenli olarak kullanıma devam ettikçe bunu yaşadım ve çok memnun kaldım. Birazcık da kullandıktan sonra yüzümde olan sonuçlardan bahsetmek istiyorum. Kısacık ve başınızı çok şişirmek istemiyorum. Ama dediğim gibi sizi güncelleyeceğime söz vermiştim ve siz de merakla bekliyordunuz. O yüzden bunu paylaşıyorum. Çünkü cildimin böyle günlük olarak parlamasından ziyade gece yattığınızda ve sabah uyandığınızda o yüzünüzün o kirli olduğunu hissedersiniz ya, böyle hafif yağlı gelir, pis gelir. Bir süre sonra bunu hiçbir sabah veya akşam yaşamamaya başladım. Ki bu benim için çok ama çok büyük bir artı. Yaz aylarında cildim karmaya döner, kış aylarında kuru olur. Ee, o yüzden de her zaman dönemsel geçişler benim cildim için hiç güzel değildir. Ama dediğim gibi sabahları ve akşamları temiz bir ciltle uyumak ve temiz bir ciltle uyanmak gerçekten büyük konformuş. Ben de bunu yeni öğrendim. Aynı şekilde Instagram'da koyacağım. Oradan kaydırarak da ulaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi kullanımı inanılmaz basit. Sadece bir düğmeye basıyorsunuz ve ürün çalışıyor. Şarj bittiğinde şarj edebiliyorsunuz. İki kere bastığında ekstra parlaklık veren böyle hızlı bir modu var. Sonra tekrardan uzun bir süre bastığınızda da kapanıyor. Günlük temizliği de çok kolay. Yüzünüzü temizledikten sonra ürünü şöyle hızlıca yıkadığınızda her şey çözülüyor. İşin aslı ben böyle bir sonuç beklemiyordum. Yani hani diyordum ki ne kadar olabilir ki?
Ama oluyormuş arkadaşlar. Zaten siz de biliyorsunuz, mesela örnek veriyorum saç derisinden. Saç derinize masaj yaptığınıza göre oradaki kılcallarınızın daha hızlı çalışmasını ve saçlarınızın daha hızlı uzamasını, daha parlak olmasını sağlıyorsunuz. Bence bu ürün de aynısını yüzümüzde yapıyor ve yüzümüzdeki kılcalları harekete geçirerek daha canlı ve daha genç bir görüntü sağlamamızı sağlıyor. Yani evet, yirmi iki yaşındayım, gencim ama gerçekten de çok ama çok memnun kaldım sonuçta. Eskisi kadar makyajım böyle yüzümde kalıp kalıp durmuyor. Gerçek cildimmiş gibi duruyor. Dediğim gibi hormonal zamanlar dışında çoğu sivilce çıkmamda durmuş durumda. Sabah kalktığımda çok temiz hissediyorum ki bence en iyi özelliklerinden biri bu. Kısacası güncelleme olarak şunu söylemek isterim ki ben gerçekten çok memnun kaldım. Bu kadar memnun kalacağımı düşünmüyordum. Tekrardan söylemek istiyorum. Eğer aklınızda almak veya işte karmaşık olduğunu düşündüğünüz birkaç nokta varsa istediğiniz soruyu bana sorabilirsiniz. Yeterince açıklayıcı olduğumu düşünüyorum. Yani aşırı da uzatmak istemiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Bütün sorularınızı cevaplarım. Ama aklınızda alıp almamak gibi kararsızlık varsa kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Bendeki cihaz Luna Mini üç. Siyah rengini aldım ben çünkü herkeste pembe vardı. O yüzden siyahın böyle bir farklılık olmasını istedim. Dediğim gibi gerçekten çok memnun kaldım. Günlük kullanım için de çok uygun. Cilt bakım rutininizi biraz daha heveslendirmek istiyorsanız ve siz de günün sonunda benim gibi bir cilt manyağı olduysanız kesinlikle bakmanızı öneriyorum. Kalan güncellemeler için dediğim gibi beni takipte kalmayı unutmayın. Video izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Buradan aynı şekilde foreo ailesine de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.